Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün bir önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda ne vardı? Bir Bewerbungsgespräch, yani birisi bir iş için başvurmuştu. Onu aramışlardı veya işte buluşmuşlardı bir yerde. Ne yaptığını sormuştu. En son nerede kalmıştık? Başvuran kişi Kanada'da bir firmada çalışıyordu. İşveren de ona en son orada ne yaptığını sormuştu. Oradan devam ediyoruz. Eğer videoyu bulamazsanız aşağıya bir önceki video şeklinde linkini bırakacağım. Unsere Firma hat Computerspiele entwickelt. Yani başvuran kişi, işe başvuran kişi şimdi cevap veriyor. Bizim firmamız hat entwickelt, geliştirdi, geliştiriyordu. Ne? Computerspiele. Bilgisayar oyunları geliştiriyordu. Bilgisayar oyunları geliştiren bir firmada çalışmış yani. Ich war bei den Verhandlungen, Verhandlungen ilişkiler. Ich war bei den Verhandlungen. İlişkilerdeydim. Kimle? Mit dem kanadischen Kunden. Burada şimdi şu Kunde tekil. Der Kunde. Dem burada mit'ten dolayı dem olmuş. Der. Şuradaki n de n deklinasyon olduğu için. Ama burada neden tekil kullanmış onu bilmiyorum. Yani sanki mit den kanadischen Kunden, yani müşterilerle, Kanadalı müşterilerle deseydi daha iyi olurdu. Ama çok önemli değil. Kanadalı müşteriyle gibi bir anlam çıkıyor buradan. Kanadalı müşteriyle ilişkiler kurdum. Als Dolmetscher, bir tercüman olarak. Şuradaki Kanadischen'de neden n var? Çünkü datifde sıfatlar n ekini alıyor. Kanadischen. Evet. Als Dolmetscher dabei. Orada ben Kanadalı müşteriyle ilişkilerde bir tercüman olarak bulundum. Und habe koordiniert und betreut. Ve koordine ettim ve danışmanlık ettim diyor. Dann für dieses Projekt alle Übersetzungsaufträge koordiniert. Neyi? Bu proje için bütün Übersetzungsaufträge, tercüme görevlerini koordine ettim ve danışmanlık yaptım diyor. İşveren de diyor ki das hört sich doch nach einem Traumjob an. Bakın anhören. Yani kulağa bu şekilde geliyor. Gözüküyor gibi. Hani kulağa iyi geliyor derler ya, onun gibi. Das klingt gut da denebilir. Yani kulağa iyi geliyor. Ama burada anhören, yani nasıl anlatılır bu? Das hört sich, sich anhören nach plus Dativ.
Şunu şöyle kenara yazın ve bir sonraki cümlede sadece Traumjob'u falan değiştirin. Diğerleri aynı kalsın. Yani diyor ki vay diyor, bu işte bir rüya iş gibi geliyor kulağa gibi. Warum bleiben Sie denn nicht bei dieser Firma? Neden peki bu firmada kalmadınız diyor. Şuradaki peki olarak kullanabiliriz bu den'i. Neden peki bu firmada bleiben kalmak kalmadınız? Bei dieser Firma. Bakın die Firma bei Dativ yaptı. Dieser oldu. Devam. Ja, das Kanada-Projekt ist leider zu Ende. Bakın ist zu Ende. Bitti. Okay? İşte mein Studium ist zu Ende. Benim üniversitem bitti gibi. Şu ist zu Ende'yi böyle kafanızda bitti olarak kalsın. Diğer cümlelerde de bunu kullanın. Hatta şu an cümle yazabilirsiniz kendiniz. Faydası olur. Das möchte ich jetzt zum Anlass nehmen, etwas Neues zu machen und mich weiter zu entwickeln. Bakın şimdi. Möchte Anlass nehmen. Burada bir fiil var. Ney? Peki ney dediğimizde virgülden sonra geliyor. Etwas Neues zu machen. Yapmayı Anlass nehmen istiyorum. Weiter zu entwickeln. Weiterentwickeln kendini daha fazla geliştirmek, daha fazla geliştirmeyi ve yapmayı zum Anlass nehmen yapmak istiyorum gibi bir cümle. Şimdi açalım bunu. Das möchte ich jetzt zum Anlass nehmen. Bunu bir fırsata çevirmeyi istiyorum diyor. Zum Anlass nehmen fırsatı yakalamak gibi, fırsatı çevirmek gibi düşünebilirsiniz. Neyi? Hangi fırsatı yakalamak istiyormuş? Etwas Neues zu machen. Yeni bir şey yapma fırsatını yakalamak istiyorum. Ve kendimi daha fazla geliştirme fırsatını yakalamak istiyorum diyor. Güzel bir kullanım bu. Bu şekilde in Anspruch nehmen vardı mesela. Bunların ne deniyor? Verb Nomen Verbindungen deniyor. Verb Nomen Verbindungen yani fiil isim birleşmeleri. Anlass nehmen, zum Anlass nehmen, in Anspruch nehmen gibi bunlara Verb Nomen Verbindungen'dan bakabilirsiniz. Kullanılan çok böyle çok kullanılan böyle 10 tane falan vardır. Onları bilirseniz işinize yarar. Devam. Eğer video isterseniz yapabiliriz bununla ilgili. Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Und warum haben Sie sich gerade unser Unternehmen für eine Neuorientierung ausgesucht? Bakın suchen aramak demek. Gesucht aradım.
Ausgesucht ise aradım buldum, yani seçtim gibi böyle. Aralarından aradım seçtim gibi. Bu da diyor ki neden peki diyor siz şu anda bizim firmamızı yeni bir oryantasyon için seçtiniz diyor Herr Bode. O da diyor ki ich habe mir Ihr Unternehmen im Internet angeschaut und gesehen. Bakın mir schauen. Okay? Ich habe mir angeschaut. Baktım kendime, yani böyle kullanılıyor. Kendime baktım gibi bir şey. Yani internette mir angeschaut ve gesehen diyor. Baktım ve gördüm. Dass sie in die ganze Welt exportieren. Bütün dünyaya ihracat yapıyorsunuz ve auch Kontakte in die ganze Welt haben. Ve bütün dünyada, sanki şurası in der ganzen Welt olsaymış daha iyi olurmuş ama tam anlayamadım. Kontaktınız var diyor bütün dünyada ve bütün dünyaya ihracat yapıyorsunuz. Bunu ben baktım ve gördüm diyor. Şunu da mesela kenara yazın. Ich habe mir ihr Unternehmen im Internet angeschaut und gesehen kenara yazın. Böyle bunu da kullanırsınız. Çünkü im Internet angeschaut. Yani iş başvurusunda, ondan sonra normal yine böyle birisiyle konuşurken hani internette baktım gibi bir şey kesinlikle dersiniz yani. Bu cümleyi kesin kullanırsınız. O yüzden yani şu Ihr Unternehmen'ı değiştirin. İşte ich habe mir das Video mesela im Internet angeschaut und gesehen das diye devam edersiniz yani. Baktım ve gördüm. Bunu tekrar ederek tekrar ederek alıştıracağız kendimizi. Şu mir angeschaut çünkü anlamamız çok zor. Ancak edinebiliriz yani. Alışabiliriz. O yüzden bunu da kenara yazın. Kenarda dursun. Kesinlikle internetten bir şeye baktığınızı birisine söylersiniz. O yüzden yardımcı olur. Mich reizt eine Aufgabe in so einem großen Unternehmen. Şimdi mesela es reizt mich. İlgimi çekiyor demek. Es reizt mich. İlgimi çekiyor demek. Burada da ne diyor? Mich reizt. Benim ilgimi çeken ne? Eine Aufgabe in so einem großen Unternehmen. Bir görev böyle büyük bir şirkette bir görev benim ilgimi çeker diyor. Weil ich dort viele Möglichkeiten habe. Çünkü ben orada birçok imkana sahip olacağım. Und meine Sprachkenntnisse voll einsetzen kann. Ben dil becerimi bütünüyle uygulayabileceğim, yani uygulamaya koymak, einsetzen.
Kullanabileceğim. Mesela nutzen demiyor da burada einsetzen diyor. Yani Sprachkenntnisse mi mesela normal atıyorum İngilizcesi var adamın, İngilizce konuşulmayan bir yerde çalışıyorsa onu tam o Sprachkenntnissesini gösteremez. Burada da diyor ki tam kullanabileceğim bir yerde olmak diyor. Einsetzen. Voll einsetzen. Tam olarak kullanabileceğim ve birçok imkana sahip olabileceğim böyle büyük bir firmada bir görev almak benim ilgimi çekiyor diyor. In so einem großen Unternehmen. Unternehmen, das Unternehmen. In datif yaptı. Einem datifde sıfatlar en ekini alıyor. O yüzden en geldi buraya. Devam. O da diyor ki verstehe, anlıyorum. Şimdi bu konuşmanın aynısının dinlemesi ve konuşması nerede var? Diğer kanalda var. Onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Aşağıdan takip edebilirsiniz. Aşağıdan ulaşabilirsiniz onun linkine de. Buradan direkt oraya gidin. Önce bir dinliyoruz diyaloğu. Ondan sonra bir kırmızıları bir siyahları konuşacağız. Daha sonra da bazı kelimeler ortadan yok olmuş olacak. Onları da tahmin etmeye çalışacağız. Bu şekilde hafızamızı güçlendirmeye çalışacağız. Yani bir nevi görmeden böyle nasıl bir oyun gibi düşünün. Düşünmeye çalıştığınızda sonuçta biraz daha odaklanabilmiş olacaksınız. Belki de bu işte kelimenin hafızanızda daha iyi yer edinmesini sağlayacaktır. Bununla ilgili yorumlarınızı da yazın. Daha fazla geliştirmemi istediğiniz bir şey varsa bunu da mutlaka belirtin. Destekleriniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.